Sanki. Adam gördüm. Şu binada.
Marked an open door.
İkinci katta pencerede şu an. <clears throat> Yam yam sana bakıyor. İkinci kat pencerede sol. Sağda.
Marked a location.
Aynen oradaydı.
Düşman öldü.
Eline sağlık.
Teşekkür ettim.
İsterseniz gidelim. Şeye,
George Bull.
George Hangarlar,
Aynen aynen. Araba bulalım mı rush yapalım.
hangarlara gidelim.
Excellent work.
Abi niye bu kadar kasıyorsun ya? Yok, başka bir şey yok.
Get in the car.
Geliyorum. Geldim.
Var mı orada çavuş?
Watch out!
Yanlışlıkla arabadan düştüm be ya.
Sen niye arabada atlıyorsun? <coughs> Arabayı sen sürüyorsun bir de.
Yanlışlıkla oldu.
I got supplies.
Awesome.
Fişek atmışlar bak. Yön doksan beş.
Bizim yamyamın yanında çatışma vardı. Ona bir gidelim, yardım edelim.
O halleder ya.
Yok.
O tek başına zordu zaten.
Gelme gelme.
Gelelim mi? Yam yam. O tek başına zor.
Gelme gelme.
Hiçbir şeye gidiyor. O
Sen ayrı ayrı oynamasaydık bak, yamyam ta nerede kaldı?
elli metreye kadar sıkıntı yok abla, gerisini görmüyoruz. Uzaktan atarsa gider. Neyse size yetişiyorum ben. Çavuş yakında ya. Sorun yok.
Awesome.
Bizimkilerine gidelim mi? Bayağı uzağa gitmişler ya. Yok mu uzağa gitmiş?
Vallahi arabayı ben kullanmıyorum. Hamza kullanıyor. Ben yok.
Amcaoğlu bir üç x çekeyim buradan. Hemen gidelim.
Yoksa
çek basam. Çek. Şeye gidiyorum şey. Fişek atmış.
Benzin bitti. Abla önümüzde adamlar bak. Benzin bitti.
Sen beni öldürmeye mi getirdin?
Hı, diyor abla sen bana güven. Arkamda dur yeter. Daha yeni bir arabadan düştüm ama ben olsam ben de güvenmezdim. Adamlar buradaymış.
Watch out!
Bayağı hızlı gidiyorum. Belki yarım saat
İkisini aldım, daha var. Daha var adam, daha var. Abla saklan. Ağaç arkası. Nereden sıkıyor? Şurada abla bak.
Watch out!
Mermim yok ya. Şunlardan bir mermi alayım. Tamam abla birini düşürdüm. Bir kişi kaldı. Onu da öldürüyorum onu. Göstermiyor ki bu yavşak. Şey bunu kim attı acaba ya? Abla dört x'i bana ver de sana altı at.
Awesome.
üç attım abla. Daha adamlar var. Biri baygın. Oyna oyna.
Awesome. Awesome.
Çok fena kastı burası.
Ee, U M P var mı ya U M P? Yeni mi başladı abi? Ananı avradını.
Awesome.
Oo.
Awesome. Thanks.
Kaç para yaptın abi kasayı? Çok güzel abi. Kaç istiyorsun abi? Kaç olmasını istiyorsun? Hı? Kaç olmasını istiyorsun? Hadi inşallah.
Watch out!
Abla gel ee, şey yapalım. Bizim araba neredeydi?
Biz biz
Ha, benzini bitti. Araba geldi.
Var.
Bize araba geldi. Kanka salın ona, çok vurdum ya. Ya çalmayın amına. Neyse.
Get in the car.
dörtlü aracı binelim.
Tam ben süreyim mi? <coughs> Atla kanki. Bunları var lazım mı? Buradan içeriye gireyim de arabayı tamir edelim.
I got supplies.
Altı. Para lazım mı?
Ben ben de bak altı var,
Bak buraya
I got supplies.
sekiz var, ihtiyacı olana buraya atıyorum.
I got supplies.
elli üç tane jeton attım buraya. elli üç tane.
altı var, sekiz var, ihtiyacı olan alsın.
Oo, araba güzelmiş ama kimin arabası bu?
Yam yamın.
Hı. Ha, biriniz araba tamir şeyi alsın ya. Kaynak makinesi var ya.
Hangisi bu ya? Bilmiyorum ki hangisi.
Kaynak makinesi abi on liralık olan. on liralık olan var ya.
Aldım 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 ben.
Ha abla almış. Abla almış.
Ben de aldım bir tane.
Excellent work.
Tamam.
Abi nereye gideyim? Nereye gitmemi istersiniz?
Hadi binin gidelim.
Bana göre. Adam da
Of, arabanın sesine bak. Muhteşem bir şey. Nereye gideyim?
Ee, bizi...
araba gidiyor.
Tokileri basıyorum ya.
Adam var, adam var.
Basıyorum. Ha, araba geliyor. Bin bin takip edelim. Bin bin.
Hadi binin.
Takip edelim. Bin bin bin. Durdular. Tokiler. Tamam loot, loot'a durmayalım.
Awesome.
Loot'a durmayalım. Direkt rush.
Arkadan benim gibi
Aa, nereyi basayım? Nereyi basayım?
Benim arkadaşlarım böyledir bak. Benim arabam var diyerekten hava at, hava atmazlar.
Bize geri çekilmek yakışmaz. Saldırın!
Hatırlıyor musun ben sana niye kızmıştım?
Kim hava atıyor ya? Ben mi hava atıyorum?
Hayır hayır, ben sana bir kere kızmıştım hani o oyundan ayrılmıştım ya.
Ha, niye kızmışsın abla?
Hani takıma bir dördüncü geldiydi. Arabalarım var, bilmem nelerim var. Bizimle dalga geçtiydi.
Vallahi hatırlamıyorum.
Sen de vardın orada işte.
Şerefsiz o ya. Şerefsiz işte ya. Boş ver.
<clears throat> Benim arkadaşlarım böyledir. Arabam var diye hava atmazlar.
Burak kırmızı alan verdi. Adam vardır ya. Telefonunuz kasarsa söyleyeyim, benim telefon kasmıyor.
Ben
Bin bin. Ha, adam mı var?
öylesine sıkıyorum. Varsa sesi yok.
Ha, ben ses duyamadım da.
Bana dönüp sesi. Nasıl alayım bunu?
Ben de sen ne yapacaksın evladım? Ben nasıl dersin?
Valla üç numara abi senin sesin anlaşılmıyor abi.
Awesome. Get in the car.
Paraya ne biliyorum?
Marked a location.
Ya bu arabayı kim değiştirdi?
<laughs>
Çok ses çıkarıyor. Çok ses çıkarıyor.
Ya şu arabayı tekrar yapın ya. Ne güzel ses vardı.
Sonra çok ses çıkarıyor.
Anlamlı. Oo abi ne biçim para ödüyor?
Marked a location.
bin iki yüz lira lan.
Dur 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 dur. Yam yamı
Hadi inşallah öderim sana
Marked a
dur.
ya.
location.
Ana görmedim görmedim özür dilerim görmedim. Ben bir şey izliyordum da. Ananı avradını. Ya çarpan at orospu çocuğu ya. Çarpan at ya. Ulan var ya. Çarpan atıyor ya.
O küfürü kime yapıyor?
Ne basıyor para?
Abi orada bir çarpan atsa var ya. Orada bir çarpan atsa var ya. Köşeliksin ya. Bir kişi atıyorsunuz be.
Ha bugün işe gidecek ya adam, oynamıyor gari. Araba.
Watch out! Awesome.
Abi kaç ödedi bin iki yüzü? Vay abi. Orada iyi bir ödeme yapması lazım ya. Kaçta kaç? üç altı yüz mü? iki altı yüz mü? Tamam.
Ya ya ya.
Get in the car.
İnşallah bineceğim.
Awesome.
Girdi mi oyuna? Ha.
Beş elli altı çekelim.
Watch out.
Vallahi ben bu takımın arabacı, arabacısı olacağım ya. Zaten bir şey yapamıyorum. Araba sürüyorum abi. Eğer arabayı sür, siz sürerseniz ben de vururum. Sıkıntı yok. Nereye gidiyor?
Watch out. Watch out.
Ya çant- adam mı var pozisyonda? Burada mı adam? Abi siz sürün ya. Biraz da ben vurayım adam. Ben arabada bekliyorum. Ha buradaymış adam.
Araba.
Vehicle is smoking.
Dal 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 durma abi. Lan mermi bitti.
Hay.
Bu kimler bir çift kırk dokuz milyon.
İnşallah. Benim mermi bitti ya.
Şunlara bir bakalım, loot yapalım.
Aa bunun benzin çok az.
I got supplies.
Yol, yolda kalır.
Evet, bak.
Watch out.
Ama P doksan alırım.
Şu adamda tam var.
Alırım alırım.
Araç geldi.
Yok ya. Geldi abi.
Kaç liradan abi?
iki yüz.
bin iki yüz liradan abi. Abi diğer el var ya yirmi liradan çıkıyor.
La durusuna amına kodum.
Bak ödeyecek abi. Hatta elli liraya çık. İki buçuğa kadar elli, elliye kadar oyna abi. Ödeyecek bak benden deme.
Abi kör oldum. Abi görmüyor. Kör oldum.
Araç. Araç var araç.
Awesome. Thanks.
Aa, Allah var. Vergi mi abi? Yok vergi de o da değil. Abi üç, üçe kadar elli liradan başlasana.
Helal.
We're the best. We're the best.